Bugün sizlerle beraber video çekiyoruz. Hangi karakteri alayım? Yazın. Şöyle hemen üçlü hesaplaşmaya girelim. Ödüllerimizi alalım. Arkadaşlar, yorumlarda hangi oyunlara gireyim yazın. Mesela Brawl Stars, Car Parking. Öyle öyle. Hemen şöyle, kit var. Kit tehlikeli, şurada bir gördüm herhalde. <coughs> Hemen şöyle kutuları alalım. Hemen alalım alalım alalım. Aha. Arı var. Arı vız vız vız. Hemen kaçıyor ya canı azalınca. Heh, orada birileri oldu. Bizimkini öldürüyorlar. Öf ya. Üçüncü, dördüncü olduk. O da iyidir. O da iyidir. Ender. Ender. Bu saatten sonra bir şey gelmez. Pam. Pam alıyormuşuz. Şöyle hemen bakalım. Ne alacağız? 25. İyi, tamam. İyi. Şöyle biraz aydın. İyi. Tamam, her şey iyi. Karakterimiz de iyi. Oo. Max var. Max var. Kit var. Orada Kit gördüm. Ay yok. Dombi. <laughs> Şey gördüm. Spike'ı. Gus. Benim takımda Gus. Öbürünü bilmiyorum. Gus var. Öbürünü bilmiyorum şunu. Ulti attım. Adamın ultisi dolu. İyi, birinci olduk. Hedefimiz iki defa birinci olmak.
O bir şey çıkmış. Hemen alalım. Ender, Ender, Ender. Bu saatten sonra Ender. Hemen şöyle alalım, girelim. Bakalım orada bir şeyler var. Güzel karakterler var. Aha, herkes var. Of, şöyle hepsini topla topla. Uzaktan hemen vur öldür. Uf. Adamın karakteri. Gel buraya Vigus. SCK. Kardeşim gel SCK. Kardeşim neden onu almıyorsun? Al. Öbürünü de al. Kaktüsler öldürüyor mu? Yok. Ben öldürüyor zannediyorum. Şöyle dolanınca insanlar daha çok vuramıyor. Şöyle ulti yaptık, işe yaramadı. O orada şey var.